Dom dom kurşunu yedi. Gel gel gömüne gel. Gel. <laughs> Arkadaşlar, sufle yapacağız. Yemin ediyorum. Yapacağım ama. İnanıyorum. İnanıyorum. Siz de bana inanın, tamam mı? Fırını 200 dereceye ayarlıyorsun. Ay, açıldı, açıldı fırın. 3 yemek kaşığı sürülebilir çikolata döküyoruz. 3 yemek kaşığı. Çok fazla bu yemek kaşığı değil mi? Evet. <laughs> Ay gözükmüyor ki. Ay gözükmüyor kutunun içi ama olsun. 3 yemek kaşığı döküyoruz. Benim hayvanlık şaka mıdır? Koyduk bunu. Sonra hiç yalayasım gelmedi. Şunu koyup geliyorum. 2 adet yumurta. <laughs> Durun kız çele, çok zor bir an. Çok zor bir andır. Çıktı. Evet, tık tık. Kabuğu içine düştü ama alırız alırız, sıkıntı yoktur. Aa! Ay ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bunu da döküyoruz. Evet, ne kadar tatlısın. Bunu döktük. Sonra bunu karıştırıyoruz. Yumurta ve çikolatayı. Arkadaşlar size bir de bir şey diyeceğim. Bana kapalı giyiniyorum diye, bana uzun etek giyiniyorum diye bana teyze gibi diyorlar, tamam mı? Ben görüyorum keşfette mini mini etekli kızları. Ya kötü giyiniyor demiyorum onlara. Ama güzeller tamam ama. Kamera dönün. Güzeller tamam ama hani benim yaşam tarzım buna uyuyor mu? Ben o giyim tarzını beğeniyor muyum? Yani bazı şeyleri gerçekten düşünerek hareket etmek lazım. Yani onlar nereye gidiyor, ben nereye gidiyorum? Onlar hani ne bileyim bir eğlenceye gidiyordur, bir partiye gidiyordur. Yani arkadaşlarıyla içmeye gidiyordur. Gibi gibi gibi. Yani benim yaşadığım yer buna uygun değil. Benim yaşam tarzım buna uygun değil. Benim düşünce tarzım buna uygun değil. Hani sırf kapalı giyiniyorum diye teyze gibi, neden teyze gibiyim mesela? Ne kadar üzücü bir şey yani, ne kadar kötü bir şey aslında. Türkiye'nin gelişimi ne kadar kötü bir şey. Kapalı giyinen bir kıza teyze gibi deyip açık giyinen bir kıza aa fiziği ne kadar güzel, aa ne kadar güzel bir kız demek ne kadar doğru. Ne kadar doğru. Yani böyle sıvı bir şey oldu. Gösterebiliyor muyum? Sıvı bir karıştıra karıştıra sıvı yaptım ben bunu. Sonra 2 yemek kaşığı un koyuyoruz. Şöyle 1, 2. Tamam. Minnacık biraz daha ekledim. Ben az geldi gözüme. Yani öyle işte. Un uçtu. Öyle işte dediğim gibi arkadaşlar, yani teşhircilik güzellik olmuş. Bir insanın kapalı giyinmesi de teyze olmuş. Haberiniz olsun. Ona göre giyinirsiniz.
Ama gerçekten arkadaşlar çok kırıcı bir şey yani. Burada sizinle bir şeyler paylaşmak evet benim hoşuma gidiyor ama yani çok kırıcı değil mi sizce de? Hani insanların düşünce tarzı ne kadar kötüymüş. Ben bunu fark ettim. Gerçekten bunu fark ettim. Şunu karıştırıp geliyorum. <laughs> Manyak mısın? Şimdi bunu içine dökeceğiz. Ama böyle mi dökeceğiz? Hayır, hayır, hayır. Ben ne yaptım arkadaşlar? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Oldu, oldu. Bakın. Aa, hayır olmadı. Durun. Şimdi bunu da bunu yapıyoruz. Yeah. <laughs> Yeah. Come on baby. Ama çoma. <laughs> Ben ne yaşıyorum ya? Evet arkadaşlar. Oldu da bitti. Oldu da bitti. Hayır. <laughs> İnanmıyorum. Neyse iyi oldu arkadaşlar işte. Ne istiyorsunuz daha? Ne olsun istiyorsunuz? Ne yapayım? Kafama şöyle çikolata dökülse ne yapacağız? <laughs> Tamamdır. Şimdi ben bunları ne yapacağım biliyor musunuz? 200 derecede 6-7 dakika tutacağım. Çünkü neden? Sufle ne demektir? Sıvı demektir. Her yer çikolata oldu. Buraya hiç bakmayın. Buraya hiç bakmayın. Bunu koymayacağım. Bu bulaşık bulaşık laf etmeyin. Tamam. Bir de şey diyeceğim, kıyafetime falan laf ederseniz evdeyim ya ondan böyleyim. Haberin olsun yani. Evde olduğum için. Tamam. Evde kocam falan yok yani. Evdeyim. Haberin olsun. Yer misin? Kızlar fırına atacağız. Ne yemesi? Amanın. Dalga geçiyor benimle. 5-6 dakika. Şu an 8 geçiyor. Hadi, hadi dostum. 5-6 dakika bekleyeceğiz. Sakin olun. Amanın da amanın. <laughs> Çıktı sufleler çıktı. Hazır hazır. Şey sıcak sıcak. Şimdi pudra şekeri dökeceğiz arkadaşlar. Ben öyle istedim çünkü. Canım istiyor. Şuna da birazcık. Hı? Amanın. Siz olsanız da yeseniz. Size de versem. Ama yoksunuz, ne yapalım yani. Böyle oldu. Şimdi ben tatacağım ve yanıma da kardeşimi alacağım. Birlikte tatacağız. Birlikte bakacağız. Şimdi tadım. Bakıyoruz.
Oldu oldu. Bakın fışkırıyor su. Sıcaktır sıcaktır. Sen de söyle nasıl olduğunu.
Güzel, beğendim.
<gasps>
Tam sufle olmuş.
Ay çok güzel olmuş. Ay. Ay kıskananlar çatlasın. Kız. Aman diyeyim aman. Aman çok güzel olmuş. Kız. Aman diyeyim aman diyeyim. Bakın buna da bakın. Bak bak bak. Akışkanlığına bak. Gördün mü? Çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse böyle oldu. Siz de yapın kızlar. Bay bay.